Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Konu başlığı gördüğünüz üzere romantik ilişkiler. Diğer ilişki türlerine de elbette değinmek istiyorum ama bence günümüzün yani en önemli konusu romantik ilişkiler ki biz gençlerin en çok ağzının yandığı konu da diyebiliriz. Ee, ben burada kendi konu başlıklarımı ayarladım. Tek tek hepsine değinmek istiyorum. Bakalım siz neler düşünüyorsunuz? Ne kadar aynı fikirdeyiz, ne kadar değiliz? Görelim. Şimdi arkadaşlar karışık olarak gideceğim tabii ki. Öyle bir iki diye bahsedebilirim ama bir sırası yok. Ee, öncelikle sınır. Şimdi ben buradayım ve burası benim sınırım. Benim velev ki erkek arkadaşım olmayan şey bu sınırı geçerse ne olur? Benim kendime olan öz saygım gider. Öz şefkatim gider. Öz sevgim gider. Kendime olan güvenim, her şeyim gider. Neden? Çünkü o artık burada bütün hepsini o almış oluyor. Yerine o, o doldurmuş oluyor. Yani anlayacağınız yandı gülüm keten helva diyebiliriz kısacası. O yüzden arkadaşlar kim olursa olsun gerek ebeveynleriniz, gerek arkadaşlarınız, gerek kardeşleriniz, gerek romantik ilişkideki o birey. Yani hiçbir zaman onun sizin sınırınızı geçmesine asla ve asla izin vermeyin. Geçiyorsa zaten geçmiş olsun. Hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Yani artık şey de yapamıyorsun. Ee, ya benim bir çizgim vardı. Ne oldu da hani bu kadar yüz göz olduk diyemiyorsun. Dediğin zamanda da ya sen işte değişmeye başladın. Ya sen önceden böyle değildine dönüşüyor. Ee, İlla ki hepimiz yaşadık, yaşayacağız, yaşıyoruz. Ben elimden geldiğince buna dikkat etmeye çalışıyorum. Siz de dikkat edin. Yani illaki bunu on dört on beş yaşındaki, e, kızlar ya da erkekler izleyecektir. Bunun kadın veya erkeği yok. Yani herkesin dikkat etmesi gereken bir şey bence. İkinci konu başlığımıza gelecek olursak destek arkadaşlar. Partneriniz sizi desteklemiyorsa şöyle dönün de bir bakın. Yani o iğneleyici bakış mı olur, göz devirme mi olur ki benim en çok tercih ettiğim. Ee, yani bunu mutlaka yapın. Yani mesela ona kek yapıyorsunuz, kurabiye yapıyorsunuz ama arkadaş hayvan gibi onu yiyor. Ne bir teşekkür, ne bir güzel olmuş, hiçbir şey yok. Yani ne kadar doğru anlatabiliyor muyum? Yani orada bir düşünün. Ben bu kişiyle, e, birlikte mutlu muyum diye. Ya da bir sınava giriyorsunuz.
Sınavınızın nasıl geçtiği, sınav sonrası stres atmak için sizi bir yere davet ediyor mu, bir şeyler söylüyor mu? Ya da bir işte terfi aldınız, burada sizi kutluyor mu? Ya da önemsiz bir olay gibi mi davranıyor? Ki genelde ne yazık ki erkeklerde böyle bir sorun var. Ee, kadınlar her zaman mevki olarak daha üstte olunca erkekler bunu yediremiyor arkadaşlar. Yani eğri oturalım, doğru konuşalım. Çünkü erkeklerde bu, nasıl desem, yani para konusu biraz tuhaf işliyor. Tabii bir erkek olmadığım için bilmiyorum ama e, düşündüğümüzde hangi erkek kendisinden daha fazla kazanan bir kadınla birlikte olmak ister? Neden istemez? Çünkü kadın burada olsun, avcunun içinde, o onu böyle o kukla gibi yönetsin vesaire vesaire. Ama mesela biz kadınlara sorulduğunda yani evet ben de fazla para alabilirim, partnerim de fazla para alabilir. Bunun bir önemi yok yani. Bakış açısı biraz önemli. Tabii ki tüm erkekler öyle düşünüyor demiyorum ama çoğunluğu öyle ne yazık ki yani. Gördüm, duydum, biliyorum, şahit oldum. Ne yazık ki olmaya devam da edeceğiz. Şöyle bir düşünün, çevrenizde mutlaka vardır. Ne yazık ki vardır yani. Bu iyi bir şey değil. Umarım bunu da yıkabiliriz. Ee, üçüncü konumuz arkadaşlar güven. Benim böyle bayıla bayıla yani ölüp bittiğim konu diyebilirim. Yani ben ne kadar bu konuya değer veriyorsam, önem gösteriyorsam bir o kadar da olmuyor çok şükür. Ee, bunu şununla bağlamak istiyorum. Şeffaflık. Yani mesela arkadaşlar ben fazla şeffaf bir insanım. Bana ve arkadaşlarıma ve aileme göre. Haksız mıyım? Yani, e, ben bir şey yaptığımda karşıdaki adam ya acaba Rumeysa doğru mu söylüyor? Ya acaba Rumeysa şu an cidden orada mı falan demez yani, imkansız. Ben mutlaka onu yani orada olduğumu kanıtlarım değil. Bakın cümle bence kelimeler çok önemli. Ee, kanıtlama değil ama burada olduğumu ben ona bildiririm. Onun içini rahat etmesini sağlarım. Tabii ki bu zorunluluk da değil. Gerçekten kelimelerin gücü ve sihri bence çok önemli. Yani ben adama burada olduğumu göstereyim ki hani bilsin, içi rahat etsin, kafaya takmasın. Tabii nasıl bir kişilik bilmiyoruz. Belki bazıları var hiç umursamıyor. Yani ölse de gitse de umurumda değil diyen olabiliyor. O yüzden e, tabii bu şeffaflığın da çok bokunu <laughs> çıkartmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Yani mesela nerede olduğunuzu bilmeli. Kimle olduğunuzu bilmeli. Çünkü size ulaşamazsa mutlaka ulaşabileceği birisi olmalı. Burada biraz annelik içgüdüsü müdür ne dersiniz artık bilmiyorum ama bence önemli.
Yani ben erkek arkadaşıma ulaşamıyorsam şarjı bitmiş olabilir, telefonu bozulmuş olabilir, başına bir şey gelmiş olabilir. O yüzden mutlaka yanındaki birine benim ulaşmam lazım. Neden? Yani şimdi sorum şu. Sen kimsin ki bana bu stresi yaşatıyorsun? Haksız mıyım? Yani senin nasıl böyle bir artı özelliğin olabilir de beni bu duruma, bu hale sokabiliyorsun? Sokamazsın. O yüzden senin çevrendeki insanlara ulaşabileceğin bir cep telefonu numarası, bir e, sosyal medya hesabı mutlaka olmalı. Yani bu da tabii böyle o flörtüz hani mutlaka böyle bir şey olması gerekiyor değil arkadaşlar. Yani eğer ciddi bir birlikteliğiniz varsa olması gerekiyor bence. Yani bu e, ebeveyn konusunda da böyle. Ben arkadaşlarımla buluştuğumda anneme mutlaka konum atarım isterse. Arkadaşımın telefon numarasını mutlaka atarım. Gittiğimiz mekanı da söylerim ya da en azından semti söylerim. Çünkü başıma bir şey gelebilir yani. İnsanoğluyuz, Türkiye'de yaşıyoruz. Üstümüze araba da düşebilir yani. Bunlar gayet olağan şeyler. O yüzden yani güven bence çok önemli bir problem. Ebeveyn ilişkilerinde bir güven sıkıntısı varsa bu zaten mutlaka romantik ilişkilere ne yazık ki yansıyor. O yüzden e, burada bence terapi almak da bence çok önemli. Buradan da şuraya varmak istiyorum. Bağlanma. Yani sen zaten güven konusunda bir darbe yediysen bu kişiye affedersin ama köpek gibi de bağlanabilirsin. Ve o seni çok güzel de üzer. Ya da hiç kimseye bağlanamazsın. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya ruhun yorulur. Yani aslında baktığınızda hepsi bir zincirleme. Yani çok açık bir şekilde belli oluyor. O yüzden arkadaşlar kimsenin zamanını çalmayın. Zaman en önemli şey. Bir erkek gelir, gider, diğeri gelir. Aynı şekilde bir kız gider, diğeri gelir. Çünkü niye? Çok var yani. Ama zaman gelmiyor yani, görüyoruz. Ve üzmeye de gerek yok, kırmaya da gerek yok. Yani birazcık böyle bir <laughs> uyarı gibi oldu ama e, sonuçta kaç yaşında insanlarız. Bir şeyleri açık bir şekilde dile getirmemiz de gerekiyor. Çünkü medyum değiliz. Karşımızdaki insanın düşünce yapılarını okuyamıyoruz. Diğer konu başlığına geçecek olursak değer verme. Ya bu da öyle. Mesela partnerini bir ebeveyninin yerine koyuyorsan geçmiş olsun. Yani sen o çocuğa e, kız arkadaşı gibi değil de annesi gibi davranıyorsan tabii ki senden uzaklaşır. Ya da sen o kıza e, erkek arkadaşı gibi değil de abisi gibi davranıyorsan elbette uzaklaşır. Çünkü zaten onun bir abisi, bir annesi var. Ya da yok diyelim ama e, seni o rolle hayatına almıyor. Onun istediği başka bir şey. Sen ona bambaşka bir şey veriyorsun. Bunları biraz düşünelim olur mu? Yani zor bir şey değil.
Evet, güzel bir konuya geldik. O yüzden ben bir kahve yudumlamak istiyorum. Arkadaşlar, cinsellik. Yani biz bunu son zamanlarda çok konuşuyoruz. Yani gerçekten, e, cinsellik, yani, e, cinsel açlığın Afrika'sı tam olarak Türkiye, yani bulunduğumuz şartlar. Yani bu konular hiçbir zaman konuşulmuyor. Çünkü neden? Ayıp. Kime göre, neye göre? Tabii ki burada cinselliği elbette konuşmayacağız ama benim burada uyarmak istediğim bazı noktalar var. Çünkü bu videoyu on dört on beş yaşındaki kızlar da izleyebilir. Yani o zaten on üç bile diyebiliriz. on yedi yaş arası, e, hormonların tavan olduğu bir dönem, libidonun tavan olduğu bir dönem. O yüzden ki genelde erkek arkadaşlarımız beyni yerine beyni yerine hormonlarıyla düşündüğü için bazen bu konunun bokunu çıkartabiliyorlar. Yani o yüzden bazı kız çocukları da kesinlikle mağdur olmamalı. Yani çok fazla kandırılıyor, görüyoruz. Ne bileyim, bilmem ne kadar okeysiniz ama Esra Erol, Müge Anlı vesaire. Gerçekten inanılmaz derecede kandırıyorlar arkadaşlar. O yüzden o kız kardeşlerime sesleniyorum. Yani konuştuğun kişi senden bir fotoğraf, bir video vesaire istiyorsa kaç oradan, yani arkana bakma, direkt engelle. Yani o kişi seninle başka bir amaç için konuşuyor. Ve, e, bu konuda da şunu da eklemek istiyorum. E, konuşuyorsun, konuşuyorsun, işte olay fotoğraf vesaire geliyor. Bu da bu çok var. İşte nude atma vesaire, hani ne bileyim, hani ben niye bir şeyimi seninle paylaşayım? Özel, özel bir şey çünkü, haksız mıyım? Yani bir de atmayınca sen suçlu oluyorsun. Bakma yani o onda suç yok. O tabii ki isteyebilir. O gayet normal yani. Senin, e, özel bir, e, alanını görmek tabii ki isteyebilir yani. Bu gayet tabii ki normal değil arkadaşlar yani. Sinirlendirmeyin beni.
Sonra da şey diyorlar ya, başkalarına mı gideyim?
Evet. Git. Kapı orada. Yani şu an gösteremiyorum ama kapı tam olarak burada. Yani gidebilirsin. Benden nasıl çok varsa unutma ki senden de çok var. Yani arkadaşlar o yüzden bir gelir bir gider. Hiç şey yapmayın. Ee, böyle sizi tehdit etme. Bak işte ben şunu yapmıyorum, bunu yapmıyorum, o yüzden sen de atarsan. Atmıyorum kardeşim, yani atmak zorunda da değilim. Kapı orada. Bu kadar yani. Dediğimiz gibi sınır. Unutmuyoruz kızlar. Kızlar diyorum çünkü genelde biz bunu erkekler Den maruz kalıyoruz. Yani erkekler maruz ediyor. Öyle mi deniyor? Ne deniyor bilmiyorum.
Mağdur.
Ma- erkekler mağdur ediyor bizi. <laughs> Erkekler ufak bir <laughs> teknik arıza oldu. Erkolar kapatılsın. Tamam. Bunu da demek istemiyorum ama dedirtiyorsunuz. Üzgünüm. Yani açıklayamadığım şeyler var. O yüzden kapanın. Ee, diğer bir konu arkadaşlar kıskançlık. Yani elbette çok güzel bir şey. Benim olmayan erkek arkadaşım beni kıskansa ben onu böyle yağlara ballara sararım yani. Çünkü güzel bir şey. Yani bir şeyler hissettiğim birinin seni böyle tatlı tatlı kıskanması kimin hoşuna gitmez ki yani? Gitmiyor diyen yalan söylüyordur. Ama sen bunu abartıyorsan, yok efendim hiçbir kızla görüşemezsin, yok işte hiçbir erkekle görüşemezsin, yok işte o saatte şurada olmaz, o mekana gitmeyeceksin, bunu giymeyeceksin, şununla görüşmeyeceksin. Başka varsa sen böyle yaz, ben onları hepsini tek tek uygularım yani. Şurada da ipim var zaten, kuklayım ya ben. Yani saçmalamayın arkadaşlar. Hani anneniz babanız bile belli bir zamandan sonra size saygı duymalıyken elin oğlunun, elin kızının size böyle davranmasına kesinlikle izin vermeyin. Yani yok efendim çocukluk arkadaşıdır vesaire şudur budur, görüşür yani, senden önce tanımış zaten, sana ne? Sen kimsin ki görüşmesin? Ya da işte mesela klasik şey soruluyor bana hep mesela işte erkek arkadaşın olmayan e, tatile gitti vesaire arkadaşlarıyla işte klaba gidebilir mi? Yani gidebilir mi ne demek? Burada annesi falan mı yazıyor? Tabii ki gider, bana ne? Yani gitsin. Niye? O, o, o çocuk eğlenemez mi? Yani e, nerede olduğunu biliyorsam, eğer onun eğleneceğini biliyorsam, bana olan sevgisini ve güvenine okeysem, sabahın beşine kadar da orada olabilir. Yani aldatacak insan dibinde de aldatır arkadaşlar, uzakta da aldatır. Ve bu tamamen karşı tarafın problemi, bizim problemimiz olmuyor. Yani e, sen onu ona yasaklarsan, ya mesela şey gibi, bir dokunma dersin çocuğa, dokunur. Dokunur, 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 dokunur. Bu onun gibi bir şey. Yapma dersin, bu sefer senden bir şeyleri saklar, gizler. Anladın mı? Yani yalan oluyor ve buna sen sebep oluyorsun. O olmuyor. Çünkü onun zaten içinde var. Yani onu öyle kabul et. Etmeyeceksen de kapının yerini artık biliyorsunuz. Yani güvenmiyorsundur vesaire zaten. Güvenmediğin biriyle de birlikte olma arkadaşım. Bu kadar basit yani. Ee, diğer bir konu. Yine ben bir kahvemi yudumlamam gereken bir konu başlığı.
Narsist. Evet arkadaşlar, <laughs> kahvemizi yudumladığımıza göre devam edebiliriz. Narsist insanlar kesinlikle kapatılsın. Bütün erkekler kalsın ama narsistler direkt kapatılsın yani o derece. Ee, şöyle söyleyeyim. Hiçbir şekilde mesela ben anlamamıştım o kişinin narsist olduğunu. Ve bütün taşıdığı özelliklere baktığımda böyle ağzım açık kaldı ve kapatamadım. İnanılmaz derecede sizi sömürüyorlar. İnanılmaz derecede manipüle ediyorlar. Ve farkında olmuyorsunuz. Gerçekten olmuyorsunuz. O yüzden böyle bir, e, ruh hastalıklarıyla ilgili, yani hangi hastalıklar varsa mutlaka bir özelliklerine, bir belirtilerine bakın yani. Ona göre <laughs> hayatınıza birini alın. E, bu konuda sadece bunu söylemek istiyorum. Narsist insanlarla birlikte olmayın. Diğer bir konu kavga arkadaşlar. Şimdi kavga olmazsa olmaz zaten, onun tuzu biberi yani. Kavga etmiyorsan orada bir sıkıntı var. Yani. Ama bunun da bokunu çıkartmaya gerek yok yani. Şimdi, e, buradan şuna bağlanmak istiyorum. Doğru bir iletişim. Yani şimdi tartışıyorsunuz değil mi? Bir dur. Bir derin nefes al. Gerçekten bir altı saniye bekle. Böyle bir gerçekten derin nefes al. Bu çok etkili oluyor. Ya karşı taraf ne derse desin, sen bir derin nefes al. Sonra karşı tarafı oturtur masaya. Bir dinle, derdi ne onun. Sonra senin derdin ne? Bunu bir düşün. Sonra dile getir. Sonra biz bunu nasıl çözebiliriz? Yani hani <laughs> farkındaysanız normal konuşmaktan bahsediyorum yani. Hani yapamadığımız, yapamadığınız şeylerden bahsediyorum. Aslında bunu yapınca sorun çözülüyor. Ama herkes böyle bağırıyor, ediyor. Yok o yani bir de şöyle bir şey de var. Bastırıyorsunuz, bastırıyorsunuz, konuşmuyorsunuz. Onlar birikiyor. O zaman ta üç yıl önceki konuyu açıyor adam sana. Çünkü niye sorun çözülmemiş ki? Yani o yüzden, e, düzgün bir şekilde konuşursanız düzgün bir şekilde de anlaşacağınızı düşünüyorum. Yani basit şeyleri ertelemeyin arkadaşlar. Yani yapabiliriz. Su içmek gibi bir şey konuşabilmekte. Onun dışında arkadaşlar, e, ortak beklentiler diyelim. Yani mesela bir ilişkiniz var, değil mi? Güzel de gidiyor maşallah. Ee, ama şöyle söyleyeyim. Yani Karşı taraf senden ne bekliyor? Sen ondan ne bekliyorsun? Bunları mutlaka konuşmanız gerekiyor. Yani mesela düşünsene, sen iş ciddiye bindi, o evlilik falan fistan düşünüyorsun, çok güzel. Ama karşı taraf beş altı sene sonra belki olur modunda. Yani bunları da konuşmanız gerekiyor. Ama bu şey de değil, ilk buluşmada böyle gelinlik giyip hadi hop gidelim değil. Ya da ilk buluşmada işte ben ne bileyim evlenmeyi düşünüyorum şu bu vesaire de değil. Yani neyin nerede konuşacağımızı bilmemiz gerekiyor. Ee, ama belli bir süre zarfı geçtikten sonra beklentilerinizi birbirinize söyleyin ki dediğimiz gibi zaman kaybı olmasın. Niye? Çünkü zaman önemli. Onun dışında arkadaşlar saygı ve sevgi. Yani karşıdaki kişi sana hiçbir şekilde saygı göstermiyorsa, senin o sınırını geçiyorsa, yani olmaz. Senin ailene hakaret ediyorsa, ailene saygısızlık ediyorsa, sen etmiyorsun ama o senin ailene ediyor. Oldu canım, başka hangi dünyada yaşıyorsun sen derler adama. O yüzden saygı olmak zorunda yani. Onun dışında sevgi. Arkadaşlar sevgi yani, e, ya da aşk nasıl adlandırırsınız bilmiyorum ama güzel şeyler. Yani ama doğru kişi, doğru zaman ve doğru yerde güzel bir şey. O yüzden o içinizdeki o sevgiyi vesaire heba etmeyin herkese. Hak eden kişiye gösterin. Herkes hak etmez yani. Onun sahibi bir kişidir. O da bellidir. Olmuyorsa da zorlamayın. Bokunu da çıkartmayın. Sonra üzülürsünüz. Benim gibi. <laughs> Son olarak e, ilgi, değer konusunda birazcık bahsedelim. Yani arkadaşlar biriyle ilgileniyorsan bunu ona belli etmen gerekiyor. Etmiyorsan da tatlı bir şekilde bir şeyler söylemen gerekiyor ki ne diyoruz? Zaman önemli. Karşı tarafın vaktini de harcamayın. Ve değer veriyorsan da bunu şey yapmamalısın. Yani bahanelerin arkasına sığınmamalısın. Yani görüyoruz kimler kimler var. Ee, ne kadar yoğun olsa bile bir şekilde adam yazıyor. Örnek şekil A. Yani ben anlamıyorum ya. Ben bulaşık makinesini boşaltırken bile ya bulaşık yıkarken bile yazıyorum. Yemek yapıyorum, böyle tavukları doğruyorum. Elim o haldeyken bile yazıyorum. Yani mesela.
Ee, tabii ki şey hani mesela işte ders çalışıyordur, sınavdadır, toplantıdadır, şudur budur, arkadaşlarıyla vakit geçiriyordur. Elbette yirmi dört saat bize yazmak zorunda değil. Tabii ki değil arkadaşlar ama yani şimdi bir gün boyunca da yazmıyorsa o kişinin müsait değildim. Yok şöyle diyor, böyle de onlar böyle sıralanıyor. Bunlara inanmayın. Benim karnım tok. Bence sizin de toktur. O yüzden bazı şeylere birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Birazcık şöyle gözlerimizi, kulaklarımızı, bir yerlerimizi açalım artık. Evet, benim diyeceklerim bu kadardı. Umarım kendinize güzel küpeler çıkartmışsınızdır diye düşünüyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yani siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kendinize iyi bakın. Kendinize değer verin ve kendinizi sevin arkadaşlar. Hoşça kalın.